Herkese Sun Akademi'den ve Dubai'den sevgiler. Şimdi bir süreliğine Dubai'deyiz ve Dubai'yi birlikte geziyoruz. Tabii buraya kadar gelmişken aynı zamanda market fiyatlarını da görmeden olmaz. Ve hemen sizinle burada çok merkezi bir konumda işten çıkan insanların hızlıca alışveriş yaptığı bir marketi tanıtmak istiyorum. Fiyatlar biraz yüksek olabilir ama ortalama fiyatlar bu şekilde. Bakalım Dubai'nin ekonomisi nasıl? Siz buraya geldiğinizde neler yapabilirsiniz? Hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Öncelikle Dubai'deki fiyatları anlayabilmek için gösterdiğim fiyatlara iki bin yirmi beş yılında sonuna bir sıfır daha eklemeniz gerekiyor. Kura göre değişecektir ama ortalama fiyatlar bu şekilde. Böyle altılı kolalar on beş dirhem. Dirhem Dubai'nin para birimi. Bu şekilde detayları görebilirsiniz. Alkollü içecekleri her yerde bulamıyoruz. Bunun için ayrıca istemeniz vesaire gerekiyor. Onunla ilgili zaten artı on sekiz yaşında da olmanız gerekiyor. Bu tarz detaylar var. Bu şöyle bu şekilde küçük çamaşır detayları ortalama yirmi beş dirhemden başlıyor. Bizim de Türkiye'de aynı şekilde bulabileceğimiz şampuanların fiyatları ortalama yirmi beş dirhemden başlıyor. Ve birçok markayı da aynı zamanda burada rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Dubai birçok farklı kültürü içinde barındıran bir ülke. Yani bu ülkeye geldiğiniz zaman birçok farklı milletten insanı göreceksiniz. Ve aynı şekilde bu ekonomisine de yansımış. Dünyanın her yerinden birçok ürünü burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Şöyle gelin dondurma kısmına doğru geçelim. Biliyorsunuz Dubai çok sıcak olacak. Hangi mevsimde gelirseniz gelin buralara oldukça fazla ihtiyacınız olacak. Böyle kutu olarak olanlar ortalama otuz dirhem. Şöyle biraz daha tekli olma, almak isterseniz altı dirhemden başlıyor. Şöyle bir tane Magnum on dört dirhem diye değerlendirebiliriz. Ve gördüğünüz gibi böyle birçok hazır ürünü de rahatlıkla Dubai'de de aynı şekilde bulabilirsiniz. Buraya birçok insan geliyor zaten. Hızlıca alışverişlerini yapıp çıkıyorlar. Şöyle hazır ürünler ortalama on iki dirhemden başlayan fiyatlar. Birçok kültürden etkilenmiş. Dolayısıyla direkt Dubai mutfağını hiçbir yerde bulamazsınız. Ama ortalama şöyle tavuk fiyatları ortalama on dirhem ile otuz beş dirhem arasında değişen fiyatlarla aynı şekilde her şeyi organik olmasına da aynı zamanda dikkat etmişler. Aynı şekilde bu şekilde et ürünlerini de ortalama otuz üç dirhemden başlayan fiyatlarla bulabiliyorsunuz. Mesela burada şu tarz on iki dirhem fiyatlarla bulabiliyorsunuz.
Ee, dünyanın her yerinden birçok farklı alternatifi dediğim gibi burada rahatlıkla bulabilirsiniz. Mesela Kinder yumurta ortalama beş dirhem civarında. Türkiye'de de otuz beş kırk, e, lira civarında. Aslında alım gücüne baktığımız zaman fiyatların çok da yüksek olmadığını göreceksiniz. E, burada, e, uzun dönem eğitim alan öğrencilerin dil okulları sırasında aynı zamanda part-time çalışma izni oluyor. E, dolayısıyla bu yönden baktığımız zaman da dünyadaki en uygun alternatif, e, dil eğitimi alabileceğiniz ülkeler arasında yer alıyor. Ortalama, e, çikolatalarda beş dirhem, iki dirhem civarında olacaktır. Aynı zamanda böyle atıştırmalıklar, Oreo'lar ortalama yedi dirhem civarından başlıyor. Fiyatları genel olarak bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, şimdi şöyle, Dubai'de asgari ücret, e, ne dediğinizi duyar gibiyim. Ee, Dubai'de herhangi bir asgari ücret miktarı yok. Dolayısıyla siz aslında ne kadar çok çalışırsanız o kadar kazanabileceğiniz, e, bir piyasası var. Dolayısıyla burada artık sizin kaç saat çalıştığınız, hangi sektörde çalışmak istediğiniz gibi detaylar çok önemli. Ama, e, ortalama olarak da, e, yani genellikle hizmet sektörü ağırlıklı işlerde öğrenciler çalışabilirler. E, burada aynı zamanda inşaat sektörü de çok geliştiği için oralarda da ayrıca, e, çalışmaya devam edebilirsiniz. Bu da uygun bir alternatif olabilir. Evet, yumurta her kültürde olmazsa olmazımız. Hemen bakıyoruz. Altılı yumurta ortalama yedi dirhem civarında. Ee, ve bu noktada da aslında fiyatlar oldukça uygun. Ee, ben standartları anlamında marketleri, e, Avrupa standartlarını buldum. Böyle hazır olarak yemek almak isterseniz onları da bulabilirsiniz. Şöyle ortalama, e, on dirhem ile on beş on sekiz dirhem arasında değişiyor. E, burada tavuklu etli ürünleri de rahatlıkla bulabilirsiniz. Hazır yemekler mikrodalgaya, e, konulup rahatlıkla yapılabilir. Bu şekilde kolalar otuz üç, üç buçuk dirhem pardon, otuz lira otuz beş lira civarına denk geliyor. Ortalama, e, bir su fiyatı da, e, büyük sularda, e, üç dirhem civarında. E, şöyle ekmekler gayet güzel görünüyor. Bunlar da ortalama dokuz dirhemden başlayan fiyatlarla. Burada da aynı şekilde, e, yani aklınıza gelebilecek her şeyi, tüm peynir çeşitlerini farklı ülkelerden bulabilirsiniz. Şöyle mesela bir mozzarella peyniri on altı dirhem. Yani yüz altmış lira civarına denk geliyor. Yani Türkiye'deki fiyatlara çok yakın açıkçası şu anda fiyatlar. Ee, ama tabii burada alım gücü daha yüksek olduğu için, e, sizi zorlamayacaktır. Mesela şöyle peynirler on altı dirhem civarında. Şöyle hazır meyve suları ortalama sekiz dirhem. E, sütler ortalama bir litrelik yedi dirhem civarında. Böyle baktığımız zaman, e, fiyatlar da güzel bence. Yani çok da pahalı olduğunu söyleyemeyeceğim. E, yani mesela şöyle daha büyükleri on üç dirhem, iki litre süt olarak bulunabilir. Burada meyveli yoğurt seçeneklerini de aynı şekilde bulabiliyorsun.
Tabii burada da aynı şekilde yeşillikler var. Şöyle küçük e, salatalıklar altı yedi dirhem civarında. Şöyle patlıcanlar e, dokuz dirhem. Yani aslında aradığınız her şeyi rahatlıkla bulabileceğiniz seçenekler var diyebiliriz. Ee, yani tabii burada biraz daha artık e, marketleştirilmiş ama aradığınız her şeyi havucundan tutun her şeyine kadar çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada aynı şekilde meyveler var. Şöyle erik on sekiz dirhem. Avokado kırk beş dirhem falan, böyle. Her şeyi bulabilirsiniz rahatlıkla.